Doğu hep karıştırmış bak. Ayaz.
Başladı.
Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi oyun hamuruyla oynuyoruz. Oyun hamurlarıyla şekiller yapıyoruz. Ama bakın oyun hamurlarımızı Doğu hep karıştırmış. Bakın oyun hamurlarımızı hep sarı ve kırmızı renkleri Doğucuk karıştırmış. Niye karıştırdın Doğu? Gel şuraya otur. Gel otur bakalım. Otur otur. Ha yanıma kucağıma otur anneciğim.
Anne.
Efendim anne.
Anneciğim bana keşke bana altın dedektörü mağazasına gitseydik. Keşke.
Altın dedektörü mü aldı? Kim aldı? Hangi çizgi filmde altın dedektörü arıyorlar? Evet Doğu şimdi bize hamburger şekli yapacak. Şey hamburger yap anne.
Hani ben Tutu'nda görmüştüm maceracı yüzgeç.
Hanginde? Maceracı yüzgeçlerde mi altın dedektörüyle altın arıyorlardı?
Evet. Ama onun adı Tuti'ydi.
Heh.
O arıyordu.
Ama arkadaşlar siz de maceracı yüzgeçleri izliyor musunuz?
Evet.
Arkada biz izliyoruz değil mi?
Evet. Bir de sen neyi biliyorsun?
Heh.
Ben sana bilmece soracağım.
Evet arkadaşlar Ayaz bize bilmece soruyor. Siz de cevap verebilirsiniz.
Bu benim en sevdiğim bir şeydir. Bu bir nefesli çalgı.
Ama Doğu buraya gel. Hadi şekil, e, nefesli çalgı.
Bu benim en sevdiğim bir şeydir. Nefesli çalgı.
Üflenerek mi çalınıyor?
Evet.
O zaman e, flüt. Bilemedim ya. O sırada bir yeşil gel şekil yapsan.
Sığıya başlıyor.
E, trampet. Ya bu ne ya?
Sığıya başlıyor.
T, T, T.
Böyle çalınıyor.
Trambolin.
Hayır, trambolin değil. O, o zıplama bir şey.
Doğu civciv yapmış arkadaşlar.
Trambolin, trambolin.
Bakın hamurla zıplama mı? Ha? Civciv yapmış arkadaşlar Doğu. Söyle.
Söyleyeyim mi?
Evet söyle bakalım.
Sığıya başlıyor.
Tamam söyle.
Böyle büyük tür.
Söyle. Bilemedim.
Trambon.
Trambonmuş. Hayır Doğu dokunma.
Hayır, o trom, trambon değil.
Doğu buraya gel. Doğu.
Trambon değil.
Doğu gel şekil yapacağız. Kalp yapalım. Gel gel gel. Gel kalp yapalım anneciğim.
Trambon. Trompa. Trompon değil. Trom, trom, trombon değil.
Ne?
Trombon.
Trombonmuş arkadaşlar. Trombonmuş. Tro Aa, bu da ne? Ayaz kafamdan aşağı ne döktün sen? Hayır bunlar çöp. Ayaz çöp at.
Çöpe atmayacağım.
Arkadaşlar ama arkadaşlar biz Oyun hamurundan ağaç yapmamızı bekliyor. Ben şimdi ağaç yapacağım. Evet, ağaç yapıyorum ben şimdi.
Karıştırmış.
Evet, sarı ve kırmızıyı karıştırmış ama çok güzel bir renk olmuş.
Baba, baba, gidi, ba, gidi.
Evet, Doğu civciv yapmış. Ağaç yap Doğu. Ağaç yap, gel ağaç yap. Bastır. Bastır. Doğu, bastır Doğu. Doğu nasıl da bastırıyor arkadaşlar.
Ba, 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 di.
Nasıl da bastırıyor. He? Evet cici. Onu da bak, onu da şuraya koyalım. Bunu yapalım. Onunla da. Evet sen. Ayaz sen de sen de Ayaz da bize bir elma yapsın arkadaşlar. Hadi bakalım. Elma yapsın.
Baba yap.
Ha dur çıkaralım da o çıkaramamış ağacımızı. Dur bakalım. A, a, ağacımızın kuyruk kökü kopuyordu. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir ağaç yaptım. Doğu. Çok güzel.
Elma.
A bakalım Ayaz nasıl bir elma. Aa, çok güzel bir elma ama elmayı çıkart gel. Burada bastır iyice çıkart içinden anneciğim. Ayaz hadi çıkart.
Oya. Anne bu.
Ama o elma değil ki o ağaç. Tamam. Ayaz o zaman sen al bunu yap. Şununla yap. Anneciğim al. Al.
Abi.
Ama bir de o zaman sen Doğu ama abinin şeylerini alıyorsun. Tamam anneciğim sen yap hadi Ayaz. Arkadaşlar Ayaz bugün ödevini bitirmiş mi acaba?
Bu. Anne bu. Yap. Bu.
Bakayım.
Bu. Yap.
Bok mu yapacağım?
Bu.
Ağaç. Ağacı niye bozdun?
Anneciğim, Doğu'nun benim en sevdiğim bir çizgi filmi var.
Ha?
Bu neydi?
Ha?
Benim en sevdiğim çizgi film var.
Doğu bize şey yap. Sizin en sevdiğin çizgi film.
Ya.
Ee, biraz daha ipucu ver.
Böyle bir şey gidiyor, şöyle gidiyor. Havandırmalar gibi.
İbi.
Hayır.
Ee, senin en sevdiğin çizgi film. T R T Çocuk'ta çıkıyor mu?
T R T Çocuk'ta çıkıyor.
Ee, Rafadan Tayfa.
Ha, hayır.
Ya ama ipucu vermedin ki sen hiç. Doğu ne yapıyorsun oyun hamuru?
Minika çocuk çıkıyor eskiden.
Hmm, harika Kanatlar.
Hayır.
Ya bilemedim.
Onlar Cartoon Network'te.
Ee,
Kamyon arabası.
kamyon arabası. Robokar Poli.
Hayır, kamyon arabası.
Ha, çizgi filmin adı kamyon arabası mı?
Evet.
Aa, ben bilmiyorum o çizgi filmi ama. Doğu ama sen o Doğu arkadaşlar Doğu hepsini topladı görüyorsunuz.
Ben ellerimi kıyacağım.
Hepsi. Sen oynamayacak mısın artık oyun hamuru?
Evet.
İyi tamam, Ayaz oynamayacakmış. Biz Doğu'yla oynayacağız o zaman. Ben bir şöyle bir yuvarlak yapacağım.
Ya. Kamyon arabası.
Hayır. Hayır daha oynuyoruz. Bunu niye böyle yaptın?
Abi yok.
Ben bir tane kendime elma yapacağım. Elma yapacağım Doğu.
Kamyon arabası.
Doğu ben kendime bir tane elma yapacağım annem.
Kamyon arabası.
Elma da yaptırmıyor bana arkadaşlar. Elma.
Çizgi film kamyon arabası.
Hepsini oraya niye? Ya hepsini buraya, hepsi buraya girmez ki. Ayrıca bu renkleri niye birbirine kattın?
Kamyon arabası.
Ha?
Yok.
Çıkartayım mı onları?
Ya. Ya.
Tamam gel çıkaralım.
Ya. Bo.
Ay burada bir inek varmış. Ben bu inek ya şeklini yapmak istiyorum.
Bo. Yap.
Top mu yapacaksın?
Yap.
Ha, bop yapacakmış arkadaşlar.
Bo.
Doğu top yap.
Minika çocuk kamyon arabası.
Yap. Hı? Oo, bastıralım bastıralım arkadaşlar. Ah!
Ay.
<laughs> Doğu top yaptı oyun hamurunda. Getir top yapayım sana.
Kamyon bo yap.
Bir de ayağıyla vuruyor. Dur.
Anneciğim söylüyorum. Bu benim en sevdiğim bir şeydi. Bunlar nedir?
Ha, sen babaanne hamurla top yapıyor ya böyle top yapıyor.
Bu benim çizgi filmdi.
Sonra hamurla yiyecek bir şeyler yapıyor. O da top. <laughs> Doğu mantı yapalım mı?
Mayap.
Mantı yapalım. Pişi yapalım hamurla, tamam mı? Oo, keşke oklavamız da olsaydı.
Bu benim en sevdiğim. Anneciğim söylüyorum şimdi.
Heh, efendim.
Bu benim en sevdiğim bir şeydi. Bunlar kamyon arabası değildi.
Heh. Doğu bak sana top yaptım.
Bunlar benim kamyon şeylerim.
Al mantı yap.
Kamyon.
Bu da benim topum. O da benim topum.
Bunlar kamyon şeylerim.
Bir tane topu bana verdi o.
Böyle of ya.
Heh.
Bunlar yarışıyorlar.
Şimşek McQueen.
Hayır.
Kamyon mu?
Evet. Kamyon, kamyon kasabası.
Kamyon kasabası.
Ben göstereyim mi?
Evet. Kamyon kasabasını hatırladım.
Minika çocuk da.
Doğu bak arkadaşlar bakın bir tane inek yaptım.
Göstereyim mi anne?
Çok güzel oldu.
Göstereyim mi anne?
Göster bakalım. Bak Doğu, Doğu bak ineğimize bak.
Bak.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Bak şunlar. Bak.
Aa, kamyon kasabası. Bu kamyonun adı neydi?
Ee, bunların mı?
Hı hı.
Bilmiyorum adını.
Hmm.
Hmm.
Ha.
Yapma bu.
Doğu sen en çok kamyonu mu seviyorsun, kepçeyi mi?
Kamyon kasabası.
He. Doğu sen en çok kamyonu mu seviyorsun, kepçeyi mi?
Bak, bak, bak. Bak.
Aha.
Bak.
Bak böyle böyle yapalım. Böyle böyle yapalım. Sonra elimizi böyle parmağımızı basalım, tamam mı? Hayır, ikisini karıştırma Doğu, ikisini karıştırma.
Bu yap.
Bak. Getir elini bastır sen şimdi buraya.
Bu yap.
İyi tamam, ördek yap. Böyle elimizi bastıralım.
Ördeği mi döveceksin? Ayaz kapatabilir misin tableti? Şu an tabletle oynanmaz değil mi arkadaşlar? Biz burada böyle bak e, şey yapıyoruz. Sen orada ay anneciğim.
Ben ben çok yoruldum.
O zaman gel bana burada bilmece sor. Hadi arkadaşlar da bilmeceyi bekliyor.
Ama ellerimi yıkayacağım.
Tam ellerini yıka gel o zaman.
Tamam. Sana soruyorum.
Sor hadi.
Bunlar benim en sevdiğim bir çizgi filmdir.
Çizgi film mi?
Hı hı.
Tamam çizgi film sor hadi. Ben sana soracağım. Herkese ben soruyorum.
Hayır, ben soracağım. Bu benim en sevdiğim çizgi filmdir.
Gel şuraya, şuraya gel. Hı hı.
Bunlar bir arabalardır.
Kars, Şimşek McQueen.
Ee, hayır, sen bilemedin.
Bilemedin mi? Ne ya bu?
Bunlar inşaat şeyler. İnşaatı
Ha neydi o?
Bunlar madenciler.
Hayır bir tane vardı ya. Bo Bopusta mı?
Hayır.
Bopusta değil mi?
Bobusta değil.
He, bilmiyorum ki anne. Robocar Poli mi?
Hayır.
Hı?
Sen bana sor. Ben sana
Wow, easy, wow, easy, wow, easy,
ben kamyon ilgili bir çizgi film söyleyeceğim.
Arkadaşlar kurabiye yaptım ben.
Kurabiye mi?
<laughs> Hayır bu yenmez.
yeah.
Bu gerçek.
Kamyonuna çizgi film.
Wow, wow,
Bir tane de ördek yaptım. Ha?
Böyle inşaat bir şeylerdir.
wow.
Hı? Ama ben hatırlamadım. Neydi? Söyle o zaman. Neyle?
Ne o?
Ha, küçük kamyon Leo, değil mi?
Evet. Evet. Ben sana söylemiştim.
Tamam ben soruyorum. Sıra bende. Bir tane arabadır. Bu arabadır. En sevdiği arkadaşı bir tane insandır.
Ne?
O ile başlıyor. Ne ne yollarda yardım eder dostlarına.
Oli!
Evet. <laughs> Şarkı.
Ben sana söylüyorum.
O.
Bunlar benim en sevdiğim bir şeydi. Bunlar bir trendir.
Tren. Thomas ve arkadaşları.
Hayır, robot trenler.
Of robot trenler. Bilemedim ya. <laughs> Doğu mantıyı. Doğu börek yap bize.
Hı?
E niye yumruk atıyorsun şeye?
Bunlar bir, bir şeydir.
<laughs> Arkadaş.
Bunlar bir sinemalarda olur.
Sinemalarda mı olur?
Hı hı.
Ya ama ne bu? Araba mı? İnsan mı? Ne?
Bunlar bir
Tren mi? Uçak mı?
ara
Arabalar!
A, araba araba hayır ara, Ben araba dememiştim.
Şimşek McQueen.
Onlar bir.
Doğu, ayağının izini mi çıkarıyorsun?
Bunlar bir arılar.
Doğu, arılar mı?
Evet. Söyleyeyim mi?
Arımaya.
Aramaya altın küre.
Arımaya altın küre. Hmm, anladım.
Biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi?
Doğu! <laughs> Nasıl karışık bir hamur yaptım burada ya.
Oh my God.
Ha?
Wow. Oh.
Wow! Wow!
Doğu civciv yapsana.
Ha?
Doğu bir tane civciv yap hadi.
Civciv yap bana hadi oğlum.
Civciv yaptım. Bir tane de kalp yap hadi.
Ben sana söyleyeyim mi?
Ayaz. Ayaz bana bir tane şey yap. Kalp yap hadi oğlum.
Kalp.
Al.
Güzel bir kalp olsun. Sarı kırmızı.
Evet, sarı kırmızı zaten.
Hadi sarı kırmızı güzel bir kalp. Doğu sen de sarı bir civciv yap.
Arkadaşlar, Ayaz ve Doğu hangi takımlı biliyor musunuz?
Ya baba.
Çak tamam bunlara. Çak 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 çak.
Evet. Siz hangi takımlısınız?
Aa!
Aferin.
Elime bastırdım.
Herkes takımlarını yazsın.
Bu yap.
Hadi.
Doğu, Doğu sen de aslan yap hadi bir tane.
Bu.
Hadi bir tane aslan yapın.
Aslan var mı?
Bomba.
Hadi aslan. Hayır, orada değil, burada yap. Gel otur buraya. Gel buraya otur sen.
Bom bomba.
Yap hadi Doğu.
Doğu buraya otur. Otur bir buraya sen.
Bom bom.
Hadi bir yapın.
Dur yapalım beraber geç.
Baba, anne yap. Anne, anne o ibu. Anne o ibu. Anne o i. Anne o ibu.
Tamam, oturacağım bir dakika.
O ibu. Anne o ibu.
Dur.
Anne baba öyle yap.
Ördek mi yapayım? Ördek mi yapayım?
Baba. Baba.
Ö- ördek mi yapayım? Tut sen gözlüğümü. Sen dur. De, dur sen takacak. Dur Doğu takacakmış. Doğu yap.
Bu. Da.
Tamam bir tak sen. <laughs> Hop şurada dursun.
Hı? Bu.
Tamam şurada dursun. Hadi biz yapalım. Bu ne Doğu?
Eee. Artık bir de, bir de.
Dur yapalım ben.
Hey hey bana bak. Bana.
Ne yaptın? Lan hamur yenmez.
Hayır hamur ye.
Yenmez oğlum o.
Ya.
Anneciğim yenmez ki.
Görmesin o.
Hayır. Ayaz hayır.
O zaman oynamam, gidiyorum ben.
O zaman hasta olursunuz.
O zaman ben gidiyorum.
Hasta olursunuz. Baba git ha.
Ben gidiyorum hayat.
Öğretmenine söyleyeceğim.
Baba değil,
Söyleme.
Gideyim mi?
Söyleme. Yemiyorum, yemiyorum.
Doğu gideyim gitmeyeyim mi?
Bak, bu, bu, bu. Evet çocuklar bitti mi?
Oo.
Hayır.
<laughs>
Gel buraya, sen bana kalp yapmadın.
Yap, yaptım.
Hayır, çıkarmadın içinden. Sen böyle çıkaramıyorsun işte.
Doğu. Ördek.
Öyle yap.
Ördek.
Bu yap.
Ördek oldu.
Öyle yap.
Tamam ver.
Bu küçük ördek, o büyük ördek.
Sen yap bakayım. Bastır.
Bunlar kırmızı mı?
Bastır.
Bunlar, bu kırmızı mı? Öyle evet.
Sarı kırmızı. Bunu güzel bir kalp yap hadi.
Wow, öyle.
Sarı kırmızı karıştı, turuncu oldu.
Wow. Baba öyle. Öyle.
Anne,
Peki. Sarı, mavi,
Al bakayım.
Kalp yapayım ben de.
sarı, mavi, yeşil.
Sarı mavi yeşil mi olur?
Sarıyla mavi birleştirince yeşil olur ha. Doğru. Peki sarıyla kırmızıyı birleştirirsen ne olur?
Sarı, ve yeşil, mavi.
Bak.
Birleştirdik işte. Nereye kırmızı?
Hangi renk oldu bu?
Ee, ya sarı, kırmızı.
Sarıyla kırmızıyı birleştirdik, hangi renk oldu?
Turuncu.
Doğru.
Ya! Ben sana söylüyorum.
Doğru. Siyahla beyazı karıştırırsak Şahin sana soruyorum.
Kahverengi.
Siyahla beyazı karşı hiçbir renk olmaz. <laughs>
Arkadaşlar siyahla beyazı karıştırırsak hangi renk olur? Ben söylüyorum size baş, baş harfini söyleyeyim mi?
Kahverengi. Söyleme, söyleme. Ben söylüyorum. Söyle.
G.
Kahverengi.
G, G. G.
Gri.
Evet.
Doğru.
<laughs>
Gri, gri.
Oldu. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hayır, ben sana soruyorum.
Bay bay.
Peki.
Öp. Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Hayır, sen bize bir tane bilmece sor. Çizgi film Babana da sor.
Hayır.
Ayaz sen de bir ördek.
Hayır.
A B de mi yapalım?
Hayır.
A B de yapalım.
Ben sorayım bir tane.
A B de bir ördek yapalım.
Bana mı?
Bilmece.
Hayır, sorma. Ben söyleyeceğim.
Ben soruyorum.
Ben soruyorum.
Sor.
Bu benim en sevdiğim bir şeydi. Bu nerede? Çizgi film.
İbi.
Ama hayır, senin en sevdiğin...
Şim, Şimşek McQueen.
Hayır. Sen
Bir şey söyleyeceğim. Ne bu? Biraz ipucu ver.
Pijama Maskeliler.
Hayır. Ben sana soruyorum. Bu bir şeydi. Eskiden izlediğim bir şeydi.
Robot Trende.
Hayır.
Harika Kanatlar.
Hayır.
Spider-Man.
Hayır. Bunu eskiden izliyorum.
Çocuk.
Böyle gidiyor.
Nasıl? Uçuyor mu? Araba mı?
Yavaş gidiyor.
Kap ne?
Kömür taşıyorlar.
Ha.
Thomas.
Tommy Rodaş.
Ee, bunlar bir Bunlar bir nedir biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle, bilemedim.
Böyle yavaş gidiyorlar.
Ne olduğunu söyle artık, bilemedim.
Kaplumbağa.
Tamam söyle.
Hayır, bunlar bir nedir biliyor musun?
Kurabiye yaptı.
Çok yavaş giderler bir hayvan.
<laughs> Pişirelim mi?
Tom ve Jerry.
Tam şurada pişirelim hadi.
Ha.
Tom, bu Tom ve Jerry.
He, Tom ve Jerry kömür mü taşıyor? He? Ay Doğu.
Ona bazen bir kömür taşıyabilir.
Ama Doğu sen bizim oyun hamuru masamızı bozdun. Oyun hamuru masamızı bozuyorsun.
Ben sana soruyorum, bunlar bir şeydir. Bunlar bir şeydir. Bunlara ne diyoruz?
Hayır Doğu buraya gel otur.
Gemilere ne diyoruz?
Gemilere mi?
Gemi diyoruz.
Hayır, gemilere ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Diyoruz. Liman.
Ha.
Limanı biliyor musun?
Gemiler.
Hayır, hani Thomas ve arkadaşlarında vardı liman.
Aha, evet.
Ben evde yemek yiyeceğim.
Tamam o, arkadaşlar oyun hamurlarını topluyorum. Çek şu kutuyu ver, toplayacağım şimdi. Evet Doğu gel koyalım bunları. Doğu gel bana yardım et. Bunu bunun içine koy. Bunu bunun içine koy.
Yap.
Yapacak mı daha?
Yap. Anne yap.
Tamam.
Öde yap.
Ördek mi yapacağım?
Öde yap.
Doğu ördek çok seviyor arkadaşlar ördek yapmayı.
Yap. Yap.
Top mu yapacağım?
Öde yap.
Tamam, ördek yapacakmışız.
Öde yap.
Ah.
Yine yap. Yine yap.
Hmm.
Yine yap.
Peçete o, tamam.
Sen canavarsın. Aa, ben benim kafam var.
Evet, ördek yaptım yine.
Ben birazcık bir şey izleyebilir miyim?
Sadece iki tane oyun hamurumuz vardı. Abisi gelsene, seni çağırıyor.
Ya of ya! Bırakmayacağım.
Abisi gelsene, biraz daha oynayalım. Üzülüyordu o, hadi.
<laughs>
Hadi abisi, yazık.
Of ya!
Ama ne yapayım anneciğim? Hey, kavga yok. Çocuklar kavga yok. Oyun hamurlarını topluyorum o zaman çocuklar. Evet. Oynamıyorsunuz ama. Abisi gelsene, ya üzülüyordu. Hadi.
Hayır! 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 Sizden kaçacağım.
Boş.
Abi aç.
Hayır gitme.
Abi aç.
<laughs>
Abi aç.
Çok sinirlendi Doğu.
Abi aç. Abi ye aç. Abi aç.
Hayır gel buraya, gitme.
Abi aç.
Gitme.
Abi abi.
Doğu gitme, beni burada tek bırakma. Doğu gitme. Doğu gitme. Ayaz Doğu geliyor, kaç. Kaçma, gel gel. Hayır tamam, gel burada oyun oynayacağız. Hadi gelin. Gel. Ayaz şimdi ben sana soruyorum.
Ben sana sor.
Gel.
Tamam biliyorum.
Bu mavidir, üstünde yüzeriz.
Havuz.
Daha büyük.
Deniz.
Evet bildi arkadaşlar.
Hayır o.
okyanusta.
Aa evet, denizden de daha büyük okyanus. Evet bildin çak.
Bu. Bu bak. Deniz.
Abisi oraya gidecekmiş. Bir şey gösterecek sana.
Ben sana söylüyorum, burada bir şey yaparız. Bu bir şeydir. Bu bir şeydir.
Abi, abi, abi,
Bunlar
Ha, abisi bir şey söylüyor.
abi, budi, budi,
bu benim en sevdiğim bir şeydi. Bu neydi?
Ha?
budi, budi,
Çizgi filmdir.
Çizgi filmde hangi kanalda çıkıyor?
budi, anne bu, abi,
Nikago.
Nasıl başka biraz daha söyle.
budi, budi, bu, abi, budi,
Böyle gidiyorlar. Hızlı gidiyorlar. Hayvandır.
Hızlı, hızlı ayaklar.
abi,
Hayır.
Hayvandır, hızlı gidiyor.
abi, budi,
Başka?
Böyle hızlı gidiyor.
budi,
Başka aa, karakterin adı ne?
abi, budi, budi, abi, budi,
Ee, o.
Clio de Coquin.
Hayır. Bunların adı Oscar çöllerde.
Oscar çöllerdeymiş.
abi, abi, bu,
Oscar ne, hangi hayvanda Ayaz?
O bir kertenkele.
abi, bu, budi,
Hayır. Bir, bir köpek.
abi, budi.
Köpek bir çöl tilkisi.
Abisi odaya gidecekmişsin.
Bak bir um, leylektir.
Evet, o,
Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Biz şimdi kapatıyoruz. Gel Doğu, bay bay yap.
Bye bye.
Doğu ay.
Bye bye.
Gel gelin.
Bye bye.
Gel gel bay bay yap.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye.
Sizi seviyorum. Hayır. Bir dakika Doğu. Bir dakika.